Merhaba çocuklar. Ben Ayşe. Bugünün hikayesi Saklanılmış Hazine. Hatırlama metni Mezmurlar bölüm 119 ayet 105. Kutsal kitap şöyle diyor. Sözün adımlarım için çıra, yolum için ışıktır. Bugünün çok önemli mesajı. Sözünü okuyup itaat ettiğimizde Tanrı bize öncülük ediyor. Bir şeyi dört gözle bekleyip de sonra her şeyin ters gittiği hiç oldu mu? Şafan tapınaktaki tomarla geldiğinde Yoşiya çok heyecanlandı. Ama sonra Şafan Kral Yoşiya'ya dönüp tapınaktaki çalışmalarla ilgili ona bilgi verdi. Görevliler işi iyi yaptılar. Tapınağı onarmak için parayı talimatlara göre kullandılar. Malzemeler satın aldılar ve işçilere ödeme yaptılar. Ardından Başkâhin Hilkiya bana bir kitap verdi diye ekledi. Şafan tomarı krala gösterdi. Kral Yoşiya, bu tomarda ne var diye sordu. Şafan, bu tomar dedenizin hükümdarlığı döneminde kaybedilen yasa kitabını içeriyor dedi. Kral Yoşiya tahtına oturdu. Gözlerini büyük açtı. Kocaman bir gülümsemeyle gerçekten mi dedi. Bu harika, bana onu okur musun lütfen? Kral Yoşiya dikkatlice dinledi. Şafan okurken Yoşiya'nın gülümsemesi hoşnutsuzluğa dönüştü. İnledi ve ağladı. Sonra ayağa fırladı ve giysilerini yırttı. Duyduklarına inanamadı. Kitap İsraillilerin günahları için cezalandırılacağını söylüyordu. İnsanların doğru olanı yapmalarına yardım etmek için çok uğraştım diye düşündü. Şafan'a kitabın sözleri hakkında Rab'be danışmalıyız dedi. Rabbin babamın ve dedemin yaptıkları için kızgın olduğunu biliyorum. Halkı yanlış olanı yapmaya yönlendirdiler. Bugün yaşayan insanlara ne olacağını öğrenin. Şafan ve diğerleri Peygamber Hulda'ya gittiler. Evine vardıklarında kralın duyduklarını ona okudular. Hulda, bunu bize açıklar mısın lütfen dediler. Bu kelimelerin anlamı ne? Hulda şöyle dedi. Krala Tanrı'nın söylediğinin bu olduğunu iletin. Bu kitapta yazılı olan her şeyi yapacağım. Halk bana itaatsizlik etti. Başka ilahlara taptılar. Birçok kötü şey yaptılar. Cezalandırılacaklar. Böylece günahın sorun yarattığını anlayacaklar. Ama Kral Yoşiya'ya Tanrı'nın onun için özel bir mesajı olduğunu söyleyin diye devam etti.
Tanrı Yoşiya'ya şunu diyor. Halkına olacakla ilgili sözlerimi dinledin. Yaptıkları için üzülüyorsun. Ne kadar üzgün olduğunu göstermek için giysilerini bile yırttın. Yalvarışını işittim. Esenlik içinde mezarına gömüleceksin. Halkının başına gelecek tüm felaketleri görmeyeceksin. Şafan, Hulda'nın mesajını Kral Yoşiya'ya iletti. Kral Yoşiya şimdi halkı cezalarından kurtaramayacağını biliyordu. Ama hemen gerçekleşmesini engelleyebildi. Hala hayattayken Tanrı'yı takip etmelerine yardım edecekti. Ve ailelerine aynı şeyi yapmayı öğretebilirlerdi. Halka yardım etmek için elinden geleni yapacaktı. Halkının Tanrı'ya itaat etmesine yardımcı olmak için elinden geleni yapmaya karar verdi. İleri gelenleri ve kahinleri de dahil olmak üzere bütün insanları topladı. Hep birlikte tapınakta toplandılar. Orada Yoşiya onlara yasa kitabından okudu. Kral Yoşiya, "Halkım, ben Rabbi takip etmek ve onun tüm emirlerine itaat etmek istiyorum," dedi. Bana aynı şeyi yapacağınıza söz verir misiniz? Halk da evet dedi. Tanrı Rabbimize itaat edeceğiz. Tanrı aynı sözü vermemizi istiyor ve onun sözünü okuyup itaat ettiğimizde bizi yönlendirecek.